Bunları konuşmak belki sizi çok üzecektir ama bir helikopter kazası oldu ve birkaç gün arama çalışmaları sürdü. O helikopterin bulunduğunda ve acı haberi aldığınızda siz neredeydiniz? Ne hissettiniz? Bu haberi size kim verdi?
Partiden ayrıldık. Her birimiz kendi seçim çalışmamızı yerine gitmek için ayrıldık. Ben Necati Bey caddesindeyken haber geldi. Bir arkadaşımız, yine partili bir arkadaşımız dedi ki ya genel başkanın helikopterinin düştüğü söyleniyor. Bilgin var mı diye. Bunun üzerine ben genel merkeze döndüm ve orada tabii televizyonlardan takip etmeye başladık. Ulaşabildiğimiz numaralara, genel başkan numarası başta olmak üzere helikopterdeki arkadaşların numaralarına ulaşmaya çalıştık ve neticede yüreğimiz yandı. Şimdi o ilk duyduğumda tabii insanın yüreği bir anda cız ediyor yani. Eyvah diyorsun çünkü neticede helikopter, uçak gibi hava araçlarının düşmesi gerçekten sonu mutlaka ölümle biten kazalar oluyor ağırlıklı olarak.
Te- tehlikeli bir
Çok üzüldük tabii. Tarif edilemez duygular yaşadım.